PlayStation 4'te bilgisayara bağlamak için Remote Play kullandığınızda controller'da garip bir input lag oluyor. Büyük ihtimal bunu kabloyla bağlayıp Remote Play'den tekrar konsola bağladığınız için bu gerçekleşiyor. Çünkü çok belli ediyor size, adamlara nişan aldığınızda veya aim koymaya çalıştığınızda veya yürüdüğünüzde çok geç algılıyormuş gibi bir hissiyat oluşturuyor size. Ben bunun garip bir yolunu buldum çözmesini. Şimdi onu göstereceğim size. Şu PlayStation 4'ün Remote Play'ini açıyoruz. Ayarlar kısmından kendi ana hesabınızı girmiyorsunuz. İkinci bir yan hesap oluşturacaksınız. İkinci bir yan hesap ana hesap olsun ama da konsolun. Mesela bu benim gerçek hesabım değil. Farklı bir hesap. Tamam diyorsunuz. Sonra buradan başlat tuşuna basıyorsunuz ama kontrolünüzü bilgisayara takmıyorsunuz. Kontrolü bilgisayara takılmayacak kabloyla. Başlat diyorsun. Yakalayacak onu. Şu an benim bilgisayara bağlandı. Evet, bağlandı. Ardından PS tuşuna basıyorsunuz. Kontrolünüzdeki PS tuşuna basıyorsunuz. Sonra gerçek ana hesabınıza geçiyorsunuz. Ve şu an konsolunuza bu tekrar PS tuşuna basıyorsunuz. Kendi hesabınıza geçmek için. Ve şu anda kendi ana hesabınıza geçtiniz. Ve şu anda controller bilgisayarınıza değil konsolunuza bağlanıyor. Bu da input lag'ı yok ediyor yani. Bundan sonra oyunlarınızı oynayabilirsiniz direkt. Bunun çözümünü ben yabancı bir kaynaktan buldum işte dediğim gibi. Çözüm buydu. Input lag şu anda sıfır, yani normal konsola bağlanıyor çünkü controller. Bilgisayara bağlamıyorsunuz. Buradan pek yani yararı ne olabilir? Mesela ben böyle bir stream yapıyorum. Facecam'li. Bu işinize yarayabilir. Çünkü ben direkt şu ana hesap olarak bu kendi ana hesabıma girdiğim zaman stream'de ve kendi oynayışımda çok fazla input lag oluyor ve adamları sıkamıyordum. Nişan alamıyordum. Yürüyemiyordum. Çok geç algılıyordu çünkü. Şu anda hiçbir input lag yok. Çözüm buydu. Siz de yapabilirsiniz. Bu kadar.